Farklı element ve bileşiklerle ilgili olarak aşağıdaki tablo oluşturulmuştur. Tabloda verilenlerle ilgili olarak aşağıdaki yorumlardan hangisi doğrudur? Öncelikle elementlere bakalım. Burada bir bileşik var. Yanlış verilmiş. Bileşikler içerisinde bu yanlış. Element molekülü olması gerekiyor. Moleküler yapılı olanlarda içerisinde metal olmaması gerekiyor. Burada metal var. Sodyum, Na, metal element. Metalleri Belinay, Çakal, Murat'la görüştü şeklinde kodlayarak ayırabiliriz aslında burada. Buradan diğerleri molekül yapıda zaten. Moleküler yapılı olmayanlarda bunlar molekül yapılı, diğerleri zaten molekül yapılı değil. Bize hangisi doğrudur diyor. Tablodaki A, tablodaki tüm satırlarda element ve bileşik yerleşimleriyle moleküler yapılı olan ve moleküler yapılı olmayan saf maddelerin yerleşimleri doğru yapılmıştır. Burada hata olmayan var mı? Bütün satırlarda ve bütün, daha doğrusu evet, bütün sütunlarda hata var ama satırda hata olmayan 2 numara. Bu yanlış. Tablodaki bazı satırlarda element ve bileşik yerleşimleri ile moleküler yapılı olan ve moleküler yapılı olmayan saf maddelerin yerleşimleri yanlış yapılmıştır. Moleküler yapılı olmayan da var, moleküler yapılı olan da var. Element ve bileşiklerde de hata var. Şu an doğru gibi gözüküyor. Tablodaki 2 numaralı satırda element ve bileşik örnekleri karıştırılmıştır. Bu yanlış, doğru değil. D. Tablodaki 3 numaralı satırda moleküler yapılı olan ve moleküler yapılı olmayan saf maddeler karıştırılmıştır. 3 numaralı satırda hata yok. Bu da yanlış. Doğru cevabımız B şıkkı. Diğer soru. Sıcaklığın çözünme hızına etkisini araştırmak isteyen Muhittin hangi deney düzeneklerini birlikte kullanmalıdır diyor. Şimdi sıcaklığın etkisini araştırıyoruz. Diğer tüm koşullar aynı olmalı düzenek. İki düzen seçeceğimiz iki düzenekte. Burada sıcaklığa bakıyoruz. 30, 20, 30, 35 demiş. 30, 30 olduğu için şunu direkt eliyoruz. Üçüncü düzeneği. 100 mililitre su, 100 mililitre su, 100 mililitre su. Burada bir sıkıntı yok miktarda. 10 gram pudra şekeri, 10 gram toz ve 10 gram yine toz şeker. Dolayısıyla burada 1 ve 2 numaralı düzenekleri kullanmamız gerekiyor. Sıcaklıkları farklı, diğer tüm koşullar aynı. 3, 4 numaralı düzenekte zaten pudra şekeri olduğu için farklı bir şeker boyutunda konulmuş. Cevabımız 1 ve 2. Yani B şıkkı.
Sıradaki sorumuz. Nimet marketten gazoz. Buradaki her maddeyi biz gruplandırmış homojen ve heterojen diye ayıralım. Homojenlere yani şöyle yapalım. Direkt gazoz homojen, heterojenleri yuvarlak içine alalım. Sıkma portakal suyu meyve suyu olduğu için heterojen. Ayran heterojen. Ve madeni para. Madeni para da homojen. 4 tane örnek almış. Dönerken binada yangın çıktığını ve itfaiyecilerin yangını söndürme tüpünün içerisindeki madde de homojen. Yangına müdahale ettiklerini görmüş. Eve geldikten sonra evdeki misafirlerin ellerine kolonya homojen dökmüş ve akşam yemeğinde içtikleri mercimek çorbası heterojen. Türk kahvesi yine heterojen ilave etmiş, ikram etmiş. Bu gruplandırmayı yapacak olursak yani şu anda 2'yi, 3'ü, 7 ve 8'i. 2, 3. Bu arada 5 numarada söndürme tüpünde kireç tozu olduğu için bu da heterojen sayılır. Dolayısıyla 2, 3, 5, 7, 8 heterojen, 1, 4, 6 ise homojen olacak. Cevabımız D şıkkı. Diğer soruya geçelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde boş bırakılan bölümler verilen element sembollerinin herhangi biriyle tamamlanamaz? Şimdi hidrojen havada çok az miktarda atmosferde bulunan bir gaz. Azot atmosferin %78'ini oluşturuyor. Havanın yapısına en çok bulunan element azot. Dolayısıyla bu var. Şuraya azot yazalım. Kükürt, havai fişek, kibrit patlayıcı gibi maddelerin üretiminde kullanılan element olarak kullanılıyor. Klor da sofra tuzunun yapısında bulunur. İşte havuz sularının temizlenmesinde de kullanılır. Dolayısıyla vücudun yapısında en çok katılan element ise karbon olmalıydı. Yani cevabımız A şıkkı olacak. Son sorumuz. Özellikleri verilen element aşağıdakilerden hangisidir diyor. Yakıcı bir özelliği vardır. Fotosentez sonucu oluşur. Oksijen. Zaten yakıcı özelliği olan da oksijen. Kaynak işlerinde kullanılan oksijen tüpleri kaynak işlerinde kullanılır. Yaşamın devamı için de gerekli olan yine oksijen elementi. Cevabımız D şıkkı. Burada bitiriyoruz.